Sistem Analizi ve Tasarımı Ünite 1 Özet. Sistem ve bilgi sistemini tanımlamak. Sistem, istenilen bir sonucu oluşturmak için birbiriyle ilişkili ve birlikte çalışan bir grup bileşendir. Bilgi sistemi, veri toplamak, depolamak ve işlemek, bu verilerden sayısal bilgi üretmek amacıyla bir araya getirilmiş, birbiriyle uyumlu bileşenler bütünüdür. Bilgi sisteminin bileşenleri, donanım kaynakları, yazılım kaynakları, veri kaynakları, ağ kaynakları ve insan kaynaklarıdır. Farklı bilgi sistemlerini ayırt etmek. Sistemler yerine getirdikleri işlevlere göre sınırlandırılabilir kayıt işleme sistemleri, işletmenin operasyonel düzeydeki işlemlerini kaydeden bilgisayar tabanlı sistemlerdir. Ofis otomasyon sistemleri, yeni bilgi üretmeyen, ancak gerektiğinde bilgi üzerinde değişiklik yapan ve sonuçları ilgili birimlerle paylaşarak çalışanları destekleyen sistemlerdir. Yönetim bilgi sistemleri, yöneticilerin ihtiyaç duyduğu bilgileri üretmek için işlem verilerini kullanan ve sonuçlarını rapor halinde yöneticiye sunan sistemlerdir. Karar destek sistemleri, karar vericilerin alternatifler arasından seçim yapabilmesine yardımcı olacak şekilde bilgi üreten sistemlerdir. Uzman sistemler, belli bir konudaki uzmanın düşüncesini taklit ederek o konudaki bir probleme çözüm üretebilen sistemdir. Grup karar destek sistemleri, bir grubun belli bir problemi çözmesine yardımcı olmak için geliştirilen sistemlerdir. Bilgi sistemlerini etkileyen faktörler, ticari eğilimler ve teknolojik gelişmeler olarak iki ana grupta toplanabilir. Ticari eğilimler. Küresel ekonomi, farklı diller, döviz kurları ve iş kültürleri nedeniyle bilgi sistemleri küresel çapta geliştirilmelidir. Elektronik ticaret, internetin yaygınlaşmasıyla birlikte, e-ticaret ve iş uygulamalarının gelişmesiyle bilgi sistemleri önemli hale gelmiştir. Güvenlik ve gizlilik, elektronik ticarette güvenlik, işletmelerin güvenli bilgi sistemleri talep etmesini gerektirir. İşbirliği ve ortaklıklar, işletmelerin ortak çalışabilmesi için uygun bilgi sistemleri geliştirilmelidir. Bilgi varlığı yönetimi, veri ve bilgilerin doğru aktarılması ve tekrarlayan verilerin temizlenmesi önemlidir. Sürekli iyileştirme ve toplam kalite yönetimi, bilgi sistemlerinin sürekli geliştirilmesi ve kalite göstergelerinin belirlenmesi gerekir. İş süreçlerinin yeniden tasarımı, yeni iş süreçlerine uyumlu bilgi sistemlerinin geliştirilmesi önemlidir.
Teknolojik faktörler. Ağlar ve internet, bilgi sistemleri ağlar ve internet üzerinde çalışmaktadır. Bu nedenle ağ kurulumları önemlidir. Mobil ve kablosuz teknolojiler, mobil cihazlar ve kablosuz teknolojiler, uygulamaların entegrasyonu için gereklidir. Nesne tabanlı teknolojiler, bu teknolojiler, bilgi sistemlerinin geliştirilme sürecini hızlandırır ve maliyetleri düşürür. İşbirlikçi teknolojiler, e-posta, anlık mesajlaşma ve iş akış sistemleri, iletişimi ve takım çalışmasını geliştirir. Kurumsal uygulamalar, ERP, SCM ve CRM gibi kurumsal uygulamalar, işletmelerin faaliyetlerini destekler ve entegrasyonları zorlayabilir. Bu faktörler, bilgi sistemlerinin verimli ve etkili bir şekilde geliştirilmesini sağlamak için önemlidir. Bilgi sistemi paydaşlarının işlevlerini betimlemek. Sistem sahibi, sistemin maliyeti ve kurulacak sistemin işletmeye kazandıracakları ile ilgilenen, yönetim kademesinden bir kişidir. Sistem kullanıcıları, geliştirilen sistemi kullanan kişilerdir. Dahili ve harici kullanıcılar olarak ikiye ayrılırlar. Sistem tasarımcıları, bilgi sistemine ihtiyaç duyduğu teknolojik katkıyı sağlayan, bilgi sisteminin farklı alt birimlerini tasarlayan kişilerdir. Sistem kurucuları, sistem tasarımcılarının belirttikleri özellikler doğrultusunda sistemi kuran uzman grubudur. Sistem analisti, işletmedeki insanların, süreçlerin ve bilgisayar teknolojisinin işlerin en iyi biçimde yürütülmesi amacıyla analiz edilmesiyle ilgilenen kişidir. İşletmenin örgütsel süreçlerinin iyileştirilmesi amacıyla girilen verileri inceler. İncelediği verilerden kullanıcıların teknolojiyle nasıl etkileştiğini ve işletmenin nasıl çalıştığını, problemlerini ve fırsatlarını belirler. İşletme ve bilgi gereksinimlerini, farklı teknik uzmanlar tarafından gerçekleştirilecek bilgi sistemi özelliklerine dönüştürür. Harici servis sağlayıcıları, bir projeye işletme dışından katkı sağlayan ve belli konularda uzman olan kişilerdir. Proje yöneticisi, bilgi sisteminin zamanında, belirlenen bütçe sınırlarında ve kalite düzeyinde geliştirilmesini sağlayan kişidir. Sistem geliştirme yaşam döngüsünün fazlarını sıralamak. Sistem geliştirme yaşam döngüsü, SGYD, sistem analiz ve tasarımının, analist ve kullanıcı faaliyetlerinin özel yöntemler aracılığıyla geliştirildiği, fazlara bölünmüş bir yaklaşımdır. SGYD'nin başlıca fazları.
Kapsam ve planlama, gereksinim analizi, tasarım, gerçekleştirme ve test, kurulum ve dağıtım, operasyon ve bakımdır.